Saklanmıştır.
Evet. Celaliye Köyü Sağlık Ocağı'na yoğun duman ihbarına gelmiş bulunmaktayız şu an. Evet, itfaiye eri Enes, şoförümüz Emre Oğuz'tan, diğer itfaiye eri Mahmut Gürler.
Bir mutlu günümüzde daha buluşmuş bulunmaktayız.
Evet.
Bir bilinmezlikle.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Aynen, yoğun duman mevcut.
Üst kat herhalde.
Ne?
Var mı yanan bir şey?
Yo, üst kat, iki katlı galiba burası. Dur bakalım elektrik var mı sorayım ben hemen.
Var kesecek.
İçeride elektrik var mı?
Var.
Kesildi mi?
Bak şimdi olayı gördük, gel göstereyim ben size arkadan.
Arkadan gözüküyor.
Yanan bir yer var mı şu an? Yanan bir yer var.
Neresi?
İçeride arkadan gözüküyor.
Oradan
Buradan mı gireceğiz, öteki taraftan mı?
tam karşında. Tam karşı. Yürü yürü yürü.
Elektrik varmış ama.
Kesin mi?
Tamam, elektriği kessinler.
He. Elektrik kesinler önce. Geldi mi sıra?
Bak daha gelmiyor.
Gözüküyor değil mi?
Yok, görmedim de tüp takacağım.
Biraz gelsin, belki sürüz sürüzdür. Çıkarttırmasın. Atalım biz ortamı, hazırda bekleyelim.
Çıkrıkta da olur. Şu an şey yanmıyor.
He?
Çıkrık olur.
Tamam.
Abi girme girme gel. Burada görüyorum yangını. İstediğiniz abi, Emre abi çeksene arabayı.
Oradan mı çekelim?
Oraya bak.
Evet.
Altı kaçma değil.
Mahmut Alkas.
Ne oldu?
Oradan gözüküyormuş, oradan gireceğiz.
Şeye dikkat et. Oradan gözüküyor abi. Gidin cama.
Tamam.
Mahmut kalk da çekme çekelim. Devam devam devam.
Nereden?
Gel abi bu taraf.
Ne yaptın abi?
Az bekle abi.
Tamam dayıcım.
Şu cam. Oradan gözüküyor zaten.
Tamam. Çekelim çıkrığı hemen. Sigorta biliyorsunuz mu yerine elektrik?
Bilen yok abi.
Tamam tamam abi sen al orasını. Burası bende. Sıkıntı yok.
Tamam, çekin, ben şu elektriğe bakayım.
Yok.
Karşıda falan dediler ama bilmiyorum parayı.
Burada hiç elektrik panosu yok.
Karşıda falan dediler de.
Nerede?
Karşıda diyorlar ama tam yerini bilmiyorum.
Yok abi, bunlar şey. Normal tabela. Burada çalışan kimse yok mu şu an? Allah Allah.
Kapının kapı var ya, kapının orada söylesin bana bak. Gel.
Nerede abi? Söyle, tarif et.
Bak yürü yürü.
Duman var sen.
Yürü tamam yürü yürü yürü. Buradan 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 buradan. Buradan. Buraya gel. Bu hemen yan taraf, bu sol tarafta.
Tamam. <coughs> Zaten altmış sigorta. Elektriği kestim. Tamam, elektriği kestim. Zaten altmış sigorta büyük ihtimal o odayı şey yapan. Elektrik kesildi, rahat vursunlar.
Mahmut oradan vurdu suya ama.
Buradan da şey yapıyormuş ya.
Bunu açacağız mı? Hayır.
He?
Bitti değil mi?
Yok bir şey yok, o oda yanıyordu sadece.
Burada ne yanıyor?
Oda yanıyordu sadece.
Hiç üstünüzü batırmayın işte.
De şu oda söndü oğlum.
Tabii tabii arka camlar gözüküyor var zaten.
Mahmut! Elektrik kesik. Tamam. Biraz camları açayım ben şimdi. Havalansın.
Aynen, bütün camları açmak lazım.
Şunları açtım şimdi. Bizimkiler nerede?
Hı?
Var mı içeride kimse?
İçeride kalabalık olaya müdahale ediyor. Bir şey kaldı mı şeyde? Sönmeyen yer.
Duman yapıyor. Söndü.
Çok da sıcak burası. Niye bu kadar sıcak ki böyle? Orası açılmaz gibi.
Burası odun.
Öteki tarafa baktım, o da açılmaz. Boşa dönüyor.
Bu mu?
O değil. Her dumanda kaldı. O boşa dönüyor.
Vidalamışlar. Vidalamışlar onu, onu açtım.
Boşa dönüyor.
Burada da odunlar var. Ben şimdi şey yapacağım. Şeye, üst kata çıkayım. Az tutsana abi bunu.
Evet. Bakın camlarını açmak lazım.
Odun var abi, odun. Açılmaz. Suyu az bıraksanıza.
Ne?
Kes.
Ne?
Kes kes.
Tamam.
Ne oldu, ne istiyorsun?
Var mı bir şey?
Bakıyorum şu an.
Sanki var mı orada bir şey? Var mı orada bir şey?
Ne yanmış burada?
İyi yaptı. Kömür bir şey yanmış. Tahtam yanmış. Kömür mü?
Kömür var burada da başka bir şey yok.
Ya duman tutuyor şunlardan ama yanmıyor. Sıcaklıktan.
Siz şey çıkrığı toplayın.
He?
Çıkrığı toplayın. Kapıdan böyle lazım olursa çekeriz.
Tamam, şu köşe nasıl? Şu köşeler yanıyordu bak şurası.
Tamam, onları şimdi çekeriz şeyle.
Buralar.
Duman çıkıyor ama buhar dumanı olabilir.
Tamam. Kapıya bir şey daya da duman çıksın.
Biraz bekleyin, havalansın. Duman.
Öne geliyorum öne.
Tamam, toplayın çıkrığı.
Tamam.
Nasıl be? Döndü mü?
Söndü abi.
Tamam.
Havalansın biraz içeride.
Tamam.
Üst katlar lojman galiba.
Üst kat lojman.
Bir kontrol etsinler onlar, anahtarı kimde?
Yok orada bir tane, bir tane anahtar var burada.
Yangın yoktur ama duman girmiş olabilir.
Girir girir. Duman her taraftan giriyor. İlmi abi. Ha. Ne?
Ne? Arkada o toplayacaklar çıkrığı.
Nasıl abi, yanıyor mu?
Yok, bir ısı var sadece ama
Ya kömürlükmüş burası.
biraz havalansın şimdi belli olur.
Tamam mı?
Şurada bir sıcaklık geliyor kapıdan ama. Tabii şu üst taraflar şeylerin altında. Ben çengeli alacağım bir.
Şey yapalım istersen. Şuradan titre çekelim bak şuradan hemen.
İşte bir çengelle karıştıralım.
Tamam, titre alayım ben.
Yanarsa kömürler var. Şey yapmış onlar herhalde. Yanmıştır büyük ihtimal.
Çareyse dışarı çıkarmak lazım.
Karıştıracağız bakalım şeyse.
Hadi onları dışarı alalım hemen.
Tamam, bu yeter bize. Yeter.
Şurada odunlar var.
Onu
Abi şu odunları atıyorum dışarı.
Hadi.
Enes.
He söyle.
Şu duvarı falan bir soğutma yapsana şöyle. Ben çıkayım.
Ne nasıl kanka?
Gel şöyle şey yap. Pulverize yap şu ucunu. Şöyle soğut sadece. Aynen.
Odanın sıcaklığı var ya.
Bir bayağı yanmış demek ki burası.
elli beş derece altmış derece var.
Nereden çıktı acaba yangın?
Mahmut. Abi. Buradayım abi. Nefes alacağım.
Tamam.